Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi maça başlayacağız. Bizimkiler hazır verirse.
Neymiş? üç, iki, bir hadi. Şimdi arkadaşımızı bekliyoruz.
Arkadaşlar şimdi e, ben beş yüz kupayım.
Daha video... Kanalı yeni açtım. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, aynı şey bana da geçerli. Benim de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve başlayalım.
Ve başladık.
Evet. Arkadaşlar yanımda bir arkadaşım var, o da video çekiyor. Ses kayması olabilir. Hadi bakalım. Başlıyoruz.
Allah Allah arkadaşlar biz bir kaçalım. Geliyor geliyor.
Arkadaşlar öldü.
Tamam tamam güzel. Arkadaşlar Brawl Stars oynayabilirsiniz siz de. Güzel oyun. Ve bu maçtan sonra kulübümüzü göstereceğim. Brawl Stars oynayanlar varsa kulübümüze girip bizimle, bizimle oynayabilirler.
Evet arkadaşlar öldü.
Geliyorlar. Aha, ne yapıyor arkadaşlar? Neyse bakalım.
Arkadaşlar şu an öleceğim galiba.
Hop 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 hop.
Şu ayı öldüreyim. Ah öldüm.
Hop hop Primo. Allah Allah, ne yaptım ben arkadaşlar?
Arkadaşlar yanımızdaki oynayan arkadaşımın kanalı da alta linklerde verebilirim. Ona da abone olmayı unutmayın. Diğer arkadaşıma abone olmayın, tamam mı? Ya arkadaşlar ona da abone olun. Onu da koyarım belki. O da gerçek efsane oyuncu falan. Tam bilmiyorum ben de. Evet arkadaşlar top bana geldi.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar hayır, ölüyorum, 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 ölüyorum.
Arkadaşlar gol attım evet.
Tamam. Gol attı. Gol attık.
Mükemmel bir gol attım arkadaşlar.
Allah Allah.
Arkadaşlar çok güzel bir oyun geçiyor şu an.
Hop. Allah. Buf. Üf, hadi be.
Arkadaşlar attım topu. Öleceğim çünkü. Ah öldüm. Hadi lan siz tutarsınız. Yedik yedik. Yedik. Yedik yedik.
Hayır hayır yemeyeceğiz, yemeyeceğiz. Hadi be. Yedik arkadaşlar.
iki milyon saniyeden sonra böyle.
Arkadaşlar bu videodan sonra yeni videolar da gelecek. Standoff falan çekeceğiz.
Arkadaşlar şu an
Hadi be. Stand, standoff'u bilmeyenler için söylüyorum. Bir tanesi savaş oyunu, silah oyunu arkadaşlar. C S G O'yu biliyorsunuzdur. Ona benzetmeye çalışmışlar oyunu. Oyun güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim.
arkadaşlar yedik galiba. Yok yememişiz.
Onu patlatma.
Bundan sonra bir sürü video gelecek. Onu merak etmeyin. Onda bir sıkıntınız olmasın. Arkadaşlar yorum da yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar uzatmalarda.
Altın gol. Hadi at.
Evet arkadaşlar.
Atamadım mı?
Arkadaşlar büyük ihtimal gol yiyeceğiz.
Hayır, yemeyeceğiz. Kim demiş yiyeceğimizi?
Hayır arkadaşlar yiyeceğiz ya.
Yemeyeceğiz, yemeyeceğiz, yemeyeceğiz. Ben yemeyeceğiz dedim.
Arkadaşlar maç bitti şu an.
Wow. Aa topu hadi be.
Arkadaşlar gol yedik şu an.
Ne yapıyorsun? Sen onu tutabilirdin.
Tutamadım oğlum ya. Tutamadım.
Tutabilirdin. Yana gidip adam öldüreceğim diye.
Arkadaşlar mega kutu açıyoruz. Evet videoda mega kutu açacağım. Bastım arkadaşlar. İnşallah altı yazar.
Arkadaşlar benim yok.
Evet arkadaşlar. Bastım. altı yazdı. altı yazdı arkadaşlar. Bakalım ne karakter çıkacak. Lütfen efsane veya ender veya destansı bir şey çıksın. Lütfen. Lütfen. Carl. Çok güzel.
Bence onu seç. Carl savaş topunda iyidir.
Evet arkadaşlar Carl çıkardım. Çok güzel bir karakter. Çok seviyorum. Aslında sevmiyorum da işte. Oynayasım var.
Ama bu savaş topunda iyi oynarsanız arkadaşlar Carl'ı çok güzeldir. Hele ultisi arkadaşlar.
Arkadaşlar kulübümüz böyle. Tomare doksan yedi üç yüz yetmiş üç. Değişik bir ismi var.
Tomare doksan yedi üç yüz yetmiş üç.
Böyle kulübümüz.
Arkadaşlar Tomare doksan yedi yazdığınızda çıkıyor. Bir kulüp çıkıyor. Ona bastınız mı işte bu.
Arkadaşlar beni de buradan ekleyebilirsiniz.
Arkadaşlar bu arkadaşımın hesabı ama şu an yanındaki değil. Üst katımızdaki arkadaşımızın hesabı bu.
Ha dördüncü kat.
En üst katta. Onun bir sürü hesabı var. Ar- arkadaşlar bu da bizim sınıf arkadaşımız.
Hadi girelim artık. Lan bu sohbete ne yazıyorsunuz siz?
Neyse bakalım. Hadi ya verin ya.
Bekle lan. Heh, haydi. Hadi be ya.
Arkadaşlar yazalım.
Bu yazmanın ne gerek var? Haydi hazır verdi.
Heh. Yes verdi hazır, ben de vereyim. Hadi bakalım, neme tıkalım. Arabaya bindim yere bakalım. Yeneceğimizi düşünüyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ya.
Hop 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 hop. Yendik bence arkadaşlar.
Arkadaşlar Carl'ın oynaması bu kadar zor mu ya?
He's not again. Buf.
Ne yapıyorsun arkadaş? Ver ver.
Gol atma. Ama alsaydın işte onu.
Adama verdin ki bana vermedin.
Ya sana attım. Koşsaydın.
Koştum, adama aldı.
Allah Allah. Ben Kar ben Carl oynamayacağım ya.
Tamam arkadaşlar. Sen oynayamıyorsun Karlı ya.
Aynen ben oynayamıyorum.
Bam. Primo. Havalı atışını yap.
Abi
Gol. Primo'muzun gücü ama çok hızlı bitti ya.
arkadaşlar son bir maç daha atacağım, sonra bitireceğim.
Hadi be. Arkadaşlar şu görev bitsin. Bitecek.
Arkadaşlar hemen hemen
Yok, değiştirmeyeceğim.
hemen başlayın hadi.
Hadi hadi.
Hadi be.
Arkadaşlar normalde aslında standoff çekecektik. Sonra arkadaşımızın annesi aradı. Dedi hadi girin bir el, bir iki el atalım dedi. Biz de tamam dedik.
Evet arkadaşlar şu yanımızdaki bir adam çocuk bir girebilse <laughs> oyuna.
<sighs> Aynen ya.
İki saattir onu bekliyoruz ya. Hadi lan karakter seç.
Ya bu tövbe.
Yazıyor ya.
<laughs>
Hadi lan gir.
Ne yazıyorsun, ne yazıyorsun hadi ya. Hadi hadi.
Gir lan. Abinin hesap Allah bilmiyorum. Ya ne uğraşacağız ya? Ben hesap mı değiştirmek uğraşacağım? Ya ben ayrıldım kardeşim. Arkadaşlar e, şimdi arkadaşımız hesap değiştirecek. iki saniye sonra geliyorum.
Arkadaşlar bir saniye bekle. He, sonunda gelebildi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ya sonunda geldi.
Ya hay savaşçını.
Arkadaşlar bir bir seçiyor.
Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar görevlere bak.
Öf.
Görevlere bak işte. Arkadaşlar Burak oynamayı
Arkadaşlar bunu bıraksak sabaha kadar.
ya arkadaşlar aynen ya.
Aha. Ama durun ya, kaybedersek biz bittik.
Ha benim kastı abi.
Aha arkadaşlar ne oluyor?
Öldür Bibi.
Bi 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 bi.
Öldü.
Aha arkadaşlar internet çöküyor. İnternet
Benim de benim de. Benim de gitti. Arkadaşlar internet kötü bilmiyorum. Aynen size bağlıymış.
bize bağlı olursa. Şu an bir internet sıkıntısı var arkadaşlar.
Oğlum ben hareket edemiyorum. Ben hareket edemiyorum.
Ben valla
Ben hareket edemiyorum şu an. Alperen ah ne güzel.
arkadaşlar
iki milyon hızında interneti var. Arkadaşlar gitti.
çıksak mı ki? Ama yo dur. Bize bağlanmayı kes.
Oğlum kesersen bütün şey gider.
Aa doğru.
Oyun, oyun bitsin. Maç bitsin.
Arkadaşlar bu son, son maç.
Arkadaşlar bu maç bitmez de ya.
Ne oluyor ne oluyor?
Arkadaşlar şu an oyun bitti Oyun öldü.
<laughs>
Arkadaşlar ben hiç zorlamayacağım. Çıkacağım. Size çok fazla şey yapmak istemiyorum. Arkadaşlar biraz da bundan oynayalım.
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. İnternet kafayı yedi. Güle güle, bay bay.